Abo, bizim alt kata kiracı geldi herhal Haydar. Kiracı mı taşındı Asiye?
He.
İnşallah kafamız uyuşur.
Uyuşur uyuşur. Ne edeceksiniz? Biriniz aşağıda, biriniz yukarıda. Birbirinize ne alakanız var?
Öbür evde de öyleydi ama.
Hı.
Sen bırak Asiye bacı.
Heh.
Hadi. Asiye bunlar kaç kişiler?
Kız mı erkek mi?
Aile mi bekar mı?
Genç mi yaşlı mı?
Şehirli mi taşralı mı?
Öğrenci mi değil mi?
Ay yavaş olun da. O ne öyle makinalı tüfek gibi atıyorsunuz soruları arka arkaya. Verin şunları da bırakıp geleyim yanınıza ben sizin.
Üf, yandık emmoğlu. Bu alt kattakiler de bizim kız arkadaşlar gibi şehirliler herhal. Anlaşamayacağız zannımca.
Keşke bizim kız arkadaşlara benzeseler. Onlara alışmıştık.
Üst katta da vay temimler var. Sandviç peyniri gibi arada sıkıştık.
Recep, sandviç deyince acıktım.
Hı. İyi. Ben bir çorba kaynatayım o zaman. Mutfağı ortak kullanacaksak sıkışma olmasın.
Ayten, çamaşırlarımızı hangi çantaya koymuştuk?
Ya makyaj malzemelerimi bulamıyorum.
Ya dur canım, telaş etmeyin, buluruz şimdi hepsini. Aa.
Rüya, eşyaları asamıyorum çünkü askı yok.
Versen bana, yukarıdan askı getireyim ben.
Sağ olasın.
Ama amanın Armağan, biz o odada mı kalacağız? Evet, çünkü ön odada Cansu'yla ben kalıyoruz. Nedenmiş o?
Çünkü önü açıklık. Ben arka tarafa bakan odalarda yatamam biliyorsun.
Ben de yatamam. Ruhum daralıyor.
Rüyacığım, sen Cansu'yla kal istersen. Ha?
Ya dünyada olmaz. Bana neler yaptığını bilmiyor musunuz?
Doğru.
Evet, elimde değil. Acayip zevk alıyorum.
Öyleyse Ayten'i dene. Ben Cansu'yla başa çıkabilirim.
Ben arka odada yatmam.
Ben de.
Kesinlikle ben de. Caddeye bakan odayı istiyorum. Ve kesinlikle. Havanı alırsın kesinlikle.
Kızlar, Zeliha yengeyle Asiye olmasaydı hiçbir tarafı hiçbir yere bakmayan bir evde yaşayacaktınız. Ne çabuk unuttunuz.
Haklısın. Bizimki şımarıklık.
Tamam. Ben arka tarafa bakan odaya geçerim.
Tamam.
Gerek yok. Ben geçerim. Hayır hayır, ön odaya siz geçin. Benim için problem değil.
Uzatma işte Ayten. Ben geçerim dedim arka odaya.
Kahramanlık yapacak ya. Ben geçerim efendim. Zaten başında da öyleydi. En son söyleyen bendim. Arka odada ben kalacağım. Hem zaten sen...
Yeter! Tamam. Şimdi alışverişe gidip yemek için malzeme alacağız. Ve bu akşam dördümüz de ön odada kalacağız. Yarın akşam noter huzurunda çekilecek kurra ile ön odanın talihlilerini belirleyeceğiz. Ne dersiniz?
Kabul. Ama huzurlu bir noteri nerede bulacağız? Hava soğudu, kar yağacak.
Hava soğudu, kar yağacak. Şimdi alışverişi yapacak olan talihli çifti nasıl belirleyeceğiz?
Alfabetik sırayla. Yazı tura atalım.
Adım alışalım.
Hih, İyi de adım alışacak iki kişiyi nasıl belirleyeceğiz?
Of. Tanrım, hayat ne kadar zor.
Aa, ne yapıyorsun sen burada?
Çorba kaynatacak, kaparıyorum yenge.
Bak şuna bak. Kışt! Ben burada dururken size çorba kaynatmak mı düşermiş? Ben şimdi yemek yaparım, hepinizin karnını doyururum. Hadi bakayım, odanı temizle, hadi. Kış!
Aa, seç.
Ayten Cansu.
<laughs>
Sen görürsün adi rüya. Akşama bildiğim bütün hortlak hikayelerini anlatmazsan.
Ya Armağan.
Cansu. Yürü yürü.
Bakar mısın?
Hadi hadi.
Bak bak bak. Bak.
Ay.
Hayret bir şey. Gıcık şey.
Hadi yürü. Soğanlar. Kapı önü ayakkabıları. Olamaz.
Dejavu.
Ne yani? Bizim üst kata taşınanlar. <laughs> Aynı şeyleri bir daha mı yaşayacağız? Nefes alamıyorum. Çıkalım buradan. Gel.
Kapat bakayım şunu. Hı. Yandık. Abuk sabuk insanlar belli.
Dur canım, hemen karar verme öyle.
Dur bakalım. Belki hepsi kız değildir.
Kapıya onu etme bunu yapma diye yazılar asmışlar. Yine aynı şeyler.
Armağan, hadi şunları asalım ne olur.
Hı. Aha Rüya. Daha eşyalarımızı yerleştirmedik. Yani bir süsümüz eksik kalsın. Ayrıca çekiç yok, çivi yok.
Ya Rüya, daha tanımadığımız insanlardan çekiç ve çivi istenir mi? Üf, tamam tamam. Yeter ki sen betlere girme. Ay, benim hırkam nerede?
Neyin var emmoğlu?
İçim eziliyor.
Zeliha yengem yemek hazırlıyor. Birazdan yeriz, dayan.
Ondan değil Recep. Armağan.
Yine mi?
Birbirimizden çok uzağa düştük. Beni unutacak.
Yok canım. Niye unutsun?
Gözden uzak olan gönülden de uzak olur emmoğlu. Her gün görüp de özlerken şimdi bir kere görmek mucize oldu. Kulaklarımda hep sesi çınlıyor.
Affedersiniz. Bakar mısınız?
Haklısın. Armağan bacının sesi benim bile kulaklarımda çınlıyor.
Affedersiniz, rahatsız ediyorum ama...
Ay, bugünümü gösteren Allah'ıma şükürler olsun. Zeliha yengeniz hepinize kurban olsun.
Yani Zeliha, sende de ne azim varmış. Pes. Söyleye söyleye hepimizi 7 numaralı bir eve topladın ya.
Keşke satılmış da olsaydı.